Tüm Yarıştayız izleyicilerine selamlar. Ben sizlere bugünkü Elazığ yarışlarında e, kuponlarınızda olması gereken üç isimden bahsedeceğim. Bunları çok önde tutuyorum. Hani dileyenler e, yalnız başına da bırakabilir. Arkasına ufak çaplı bir ikili bahis e, denemesi de yapabilir. Bunlardan ilki günün birinci ayağında beş numaralı Rabbah olacak. Ya ilk koşusunda oldukça tecrübeli isimlerle koştu. Zaten e, ilk yarışıydı. E, ve iyi bir beşincilik elde etti. En azından koşmayı bilen bir e, taydı. Bu kez Maiden'a döndü ve Maiden rakiplerin yanında ben çok etkili yarış bekliyorum. İdman'da da bu jockey ile beraber de mutlaka kuponlarda olsun. Diğeri günün altıncı koşu, koşusu Abdullah Şahin koşusunda iki numaralı Galon sevdiği Elazığ pistine geri döndü. Yarış hayatına burada başlamıştı. E, süratiyle bildiğimiz bir isimdi Galon. Diğer illerde yine e, oldukça iyi neticeler elde etti ama yani sevdiği Elazığ pistinde ben e, etkili jokey Mehmet Taşkaya ile bir birincilik bekliyorum. Mutlaka kuponlarında olsun. Diğeri de günün son ayağında koşacak olan sekiz numaralı Speedy Bullet. Bu kez mesafe çok istediği gibi bir mesafe oldu, bin iki yüz. Önde e, rahatsız edilmezse Aziz Akdemir'le günün kapanışını yapabilir. Bu üç isim kuponlarda olsun. Hani dileyenler alternatif banko olarak da veya ikili bahis anlamında da değerlendirme yapabilirler. Herkese bol şanslar diliyorum.